Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Delta Force sezon ortası güncelleme yama notlarıyla karşınızda bulunuyorum. Bu yamada öyle çok ütopik değişiklikler olmadı. Böyle oyunun gidişatını değiştirecek değişiklikler olmadı. Daha çok böyle etkinliklere yönelik aslında güncellemeler geldi. Sezon başında gelen K437 ve Double Barrel pompalı silahını oynayabileceğiz artık, kullanabileceğiz. Yani herkes erişebilecek. Bunun için etkinlik yapmanız gerekiyor. Ondan sonra belirli eşyalar var. Bu eşyaları da sahipseniz silahı üretebileceksiniz. 3 defa üretebiliyorsunuz. Ben K437 oynadım. Bayağı böyle keyifli bir silah. Timsahlarla alakalı bir güncelleme var arkadaşlar. Bu güncellemede timsah yuvaları geri döndü. Şu an haritada gördüğünüz üzere 3 farklı noktada yuvaları bulabiliyorsunuz. Ama dikkat edin, genelde bu timsahlar böyle binaların içine falan giriyor. Adminin içine giren timsah var ya, böyle çok ilginç bir mevzu.
Afrika'nın kalbi. İki tane çıkıyor buradan. İki tane Afrika'nın kalbi. Ah, ah, ah! Ben korkmadım. Siz korktunuz. Ben korkmadım. Ben gayet sakinliğimi korudum yani.
Baya böyle ilginç anlar ortaya çıkıyor. Şu an ekranlarınıza gelen bu kutular, sarı kapaklı kutuların içerisinden böyle daha iyi itemler, daha iyi eşyalar çıkma olasılığı arttırılmış. O yüzden bunları da kontrol etmeyi unutmayın. Warfare kısmına geldiğimizde Warfare'da Pompalı Fırtınası isimli bir etkinlik var. Bunda sadece Vyron, Nox ve D-Wolf gibi karakterleri seçerek, yani Assault sınıfındaki karakterleri seçerek sadece pompalı oynuyorsunuz. Ben henüz oynamadım ama siz oynadıysanız lütfen görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Keyifli bir etkinliğe benziyor. Vyron Challenge'ı var. Bu Vyron'da da işte belirli ödüller kazanıyorsunuz. XP biletleri, kopya kart paketi veriyor Zero Dam için. Ekipman bileti de veriyor. Toksik oynarsanız da yine aynı şekilde böyle hem avatar veriyor hem de işte bunun gibi yine XP kartları falan veriyor. Hafta sonu etkinlikleri geri döndü. Zaten her hafta sonu bir şekilde hafta sonu etkinlikleri oluyor. Twitch'ten yayıncıları izlerseniz mesela beni, oyun içi droplar kazanabiliyorsunuz. Yeni set gelmiş. Bu yeni setin içerisinde PSG1, K437 ve QCQ171 silahlarının kostümleri var. Kırmızı, beyaz, siyah renklerini barındıran aslında güzel duruyor, fena durmuyor. Onun dışında uğurluk, avatar, kapak fotoğrafı ve sprey bulunuyor. Mobile de aslında bir AUG kostümü gelmiş. Daha önce bilgisayarda olan kostümü mağazada, mobil mağazada tekrar bulabilirsiniz. Şu ana kadar bu güncelleme ile alakalı ön plana çıkan özellikler bu şekildeydi arkadaşlar. Bence getirilmesi gereken sezon ortası güncellemesi bu şekilde olmamalıydı. Yani biz bu etkinlikleri zaten öyle ya da böyle hafta sonları ya da ne bileyim işte belirli haftalarda zaten erişebiliyoruz. Bize sunuluyor bunlar. Bunun yerine böyle daha farklı sanki güncellemeler getirilse, karakter dengelemeleri olabilir. Ne bileyim işte haritalarda eksiklikler var, bug'lar var. Bunlar yine düzeltildiği söyleniyor ama bilmiyorum. Sizin deneyiminiz ne şekilde? Yani hile konusunda azalma mı var yoksa çoğalma mı var? Bu konuda Deneyimlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve sizce ne tarz değişiklikler gelebilir? Yani hileyi bir kenara bırakalım. Hile dışında sizce ne tarz değişiklikler gelmeli? Yani yeni içerik olarak geçen yine böyle sezonu değerlendirdiğim videoda da bahsettiğim. Bazı arkadaşlar şey diye anlamış. Ben hani yeni içerik gelsin deyince sanki oyunu hop sil baştan yapıp işte CS'ye ne bileyim ya da <laughs> böyle PUBG'ye benzetelim falan. Hayır, öyle bir şey demiyorum ben. Benim demeye çalıştığım tamamen yeni içerikler, yeni görevler. Sezonluk görevlerin harici yeni görevler getiriliyor ama yapılması gereken görevler yine aynı. Bir yere gidip araştırma yapıyoruz. Bir yere gidip bot vuruyoruz. İşte amuda kalkarken bot vuruyoruz falan. Hani böyle ilginç olmayan, hiç anlam ifade etmeyen görevler söz konusu ve her zaman diyorum, ben şu an oyunun operasyon kısmıyla alakalı içerik üretiyorum çoğunlukla %95. O yüzden benim için bu şekilde ilerliyorsa birçoğumuz için aynıdır diye düşünüyorum. Yani aynı şeyleri yapıp yapıp farklı sonuçlar elde etmeyi bekliyoruz. İşte bir Zero Dam'e gidiyor, bir Space'te Hard'a gidiyor. Neyse, çok böyle olumsuz ya da işte negatif konuştuğum bir video olsun istemiyorum. Sadece Delta Force kanayan yaraya yara bandı uyguladı sadece. Uygulamadı bile hatta. Bekliyorum gerekli güncellemeleri Delta Force yetkilileri tarafından. Solo mod ve loot koruma sistemi hakkında test sunucusunda şu an testler yapılıyor arkadaşlar. Bununla alakalı görüntüler sunulması, videolarda kullanılması yasak olduğu için ben şu an sizlere bunu sunamıyorum ama yakın zamanda bununla alakalı bir duyuru yapılır. Oyunun konsol versiyonu da zaten bu arada bize sunulacak. Yazın, yani sezon 5 ile beraber yeni harita, konsol versiyonu ve bunun gibi birçok böyle oyunun akışını değiştirecek güncellemeler alacağımızı düşünüyorum. Birazcık sabretmemiz gerekiyor. Ama hilelerden tabii ki çok sabır kalmayabiliyor. Oyun adına güzel günler bizi bekliyor. Ben en azından öyle umut ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı düşünebilirsiniz. Delta Force ve bunun gibi FPS oyunları hakkında videoları sizlere sunuyorum. Sonraki videoya kadar lütfen kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.